Aramıza alalım öyle.
Tamam, öyle yapalım.
Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar, hoş bulduk, sağ olun.
Çok teşekkürler. Şimdi sohbeti beraber sürdürelim diye. Şu şimdi normal mi Hakan abi? Normal mi? Uygulama var. Yani böyle bir ürün var.
Evet.
Bir tebliğ çıktı diye ürünü bankalar tedbiren tık ortadan kaldırıyorlar. Ya şimdi bu normal bir şey mi Allah aşkına?
Değil tabii ki.
Yani ürün varsa niye uygulamada yok? Dün varsa bugün niye yok?
Aynen öyle.
Ne oldu?
Aynen öyle. Hiç sadece bir şey oldu.
Çünkü bir uyum sorunu olabilir diye riske girmek istemedi galiba bankalar.
Hiçbir şekilde risk almak istemiyorlar tabii ki.
Yani.
Yani bankaları da burada çok suçlayamıyorsun.
Yok yok, suçlamak için değil.
Tabii tabii, yani hayır bir şey anlamında hani ya niye yaptınız falan kardeşim.
Aynen.
Doğru, yapılmaması lazım.
Ne yapsın?
Ama o da diyor ki dur bir dakika ya, ben bir bakayım diyor, ben diyor tam kavramadım ki durumu diyor.
Bakalım diyor, bir görelim diyor.
Bir arada limitleri vardı, kimseye kullandırmıyorlardı. Ama hocam da bugün yazmış zaten, yani bu üç harflilerin şeyi ne girdik biz.
Aman abi <laughs> üç harfliler.
<laughs> Ama öyle yani şimdi bak.
Biliyorsun bir ara marketlere <laughs> diyorlardı üç harfliler.
Yok marketlere filan demem ben de.
<laughs> Peki hocam nedir bugün?
Neyse. Hocam ya kökleriyle beraber üç harflileri almış, öyle diyeyim.
Evet. Buyurun dinleyelim sizi.
Evet, ben burada DÇM, KVA, KKM gibi artık şablonlarla, formüllerle, biliyorsunuz günümüzün öğrenme tekniklerinden birisi Amerikan sistemi olarak sembollerle öğrenmeyi sağlamak. Bu çerçevede biz de maşallah ekonomi olarak sembollere yeteri kadar alıştık. 1980'lerin başında bir DÇM vardı. Dövize çevrilebilir mevduat hesabı. Bugünkü KKM'nin kur korumalı mevduat hesabının o günkü kambiyo mevduatı çerçevesinde uygulanmasıydı. Son derece zor ve Türkiye'ye, ekonomiye, bankacılık sistemine çok ciddi maliyeti olmuş bir uygulamaydı. Rahmetli Özal'la konu uygulamadan uzun uğraşlardan sonra kaldırılmıştı. Hatta o dönemde Merkez Bankası'nda bu işi yapan arkadaşım da, hemşerim arkadaşım, mülkiyeli bir dostumuzdu. O da bu uygulamanın ne kadar zor olduğunu arka planıyla anlatırdı. Ben henüz idareye geçmemiş bir hesap uzmanıydım o zaman. Şimdi bu arada 90'lı yılların sonuna kadar da 2000'lere gelinceye kadar da KVA diye bir düzenleme vardı. Kısa vadeli avans. Yani Hazine Merkez Bankası'ndan yılın sonunda kapatmak üzere nakit borç alıyordu, para alıyordu. Ondan sonra tekrar Yıl sonunda bunu bir şekilde aç kapa aç kapa doldur boşalt mantığıyla yürüyen bir sistemdi. Ama bankacılık düzenlemeleriyle bu uygulamaya da son verildi. Bunun anlamı neydi? Merkez Bankası hazineyi finanse ediyor. Hazinenin bütçe açıklarını Merkez Bankası bir şekilde karşılıyor. Şimdi bu uygulama da 15 Temmuz tarihli resmi gazetede yayınlanan kanunla 7456 sayılı torba kanun, o kanunun başlığına bakarsak depremin finansmanı ve motorlu taşıtlar vergisinin artırılması, o kanunun bir maddesine sonuna doğru geçici ikinci madde eklendi ve onunla Merkez Bankası artık kaynaklarından hazinenin finanse edilebileceğinin yolu açıldı. Yani başa dönüldü. Demek ki bir yandan 1980'lere uzanan DÇM'ye, bir yandan da 2000'lere uzanan KVA dediğimiz kısa vadeli avansa dönüldü. Bunların ikisi de yanlış. Hazinenin bütçe disiplini açısından yanlış, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı açısından yanlış. Düşünebiliyor musunuz? Direksiyon bir başkasının eline geçiyor. Oysa Merkez Bankası'nın bilinen tek bir rolü var, fonksiyonu var. Fiyat istikrarını korumaktır, sağlamaktır. Merkez bankalarının mevzuatında bulunan bir hüküm, bir düzenleme. Ne yazık ki bu KVA dediğimiz sıkıntı, işte 21 Aralık 2021'de yürürlüğe giren KVA, oradan da yazıma alıntılar aldım. Niye getirildi, nasıl uygulama başlatıldı diye. Önce Türkiye'de yerleşik gerçek kişiler dendi. Sonra özel sektör, daha doğrusu şirketler kapsama girdi. Bankalar patronları, parası olanları, imkanı olanları, şirket mevduatı olanları zorlayarak mutlaka KKM yapmasını istedi. Çünkü bankalar onu yapmasa bu sefer bankaların kağıt yükümlülüğü artıyor. Karlılığı zarara dönüşmüş oluyor. Yani nereden bakarsanız bakın KKM ile bugün gelinen nokta 125 milyar dolar, 3,5 trilyon lira bir yük. Bunu şimdi 20 Ağustos'ta Merkez Bankası'nın yayınladığı 2023-31 sayılı basın duyurusuyla yabancı para mevduattan kur korumalı mevduata dönüşümden çıkılmıştır dedi, bitirdi. Ama henüz çıkıldı mı, nasıl çıkılacak bunlar belli değil. Dün bana bir bankanın bölge yetkilisi gelmişti. Kendisiyle konuşmamızda ne yapıyorsunuz, nedir piyasa, nasıl gidiyor? Şu anda beklemedeyiz diyor. Yani neyi bekliyorsunuz? Hayat beklemiyor. İnsanların çeki var, senedi var, ödemeleri var, banka yükümlülükleri var. Bugün reel sektör bankalarla ilişkilerde ciddi anlamda çok zorda. Gerçekten çok zorda. Parası var, alamıyor. Paraya ihtiyacı var, alamıyor. Bankalar fiyatlama yapamıyor. Bugün %16,5'la dolar bazında fiyatlama geliyor. %16,5 dolar üzerinden para kazanan hangi ticari faaliyet var? Spekülatif değilse, bir niş alan değilse. Korkunç bir şey. 55-60'a 50'nin altında olmayan bir Türk lirası faizden bahsediyoruz. Yani KKM bu işin bir de tuzu biberi oldu. İlk beklenen yarınki Para Politikası Kurulu kararı PPK. Onu bekliyorlar. Ondan sonra da uygulamanın nasıl başlayacağını bekliyorlar. Anladım da işte diyelim ki benim bugün valörlü bir şeyim varsa, ödemem varsa nasıl ödeyeceğim? İmkanım var, gücüm var.
Hocam.
Garip bir açmazın içindeyiz. Yani bana göre sistemin en sıkıntılı tarafı burasıdır. Bireysellerin efendim ihtiyaç kredilerinin azaltılması, çoğaltılması, açılması, kapanması, buna konut kredileri dahil, taşıt kredileri dahil, ticari krediler kadar sıkıntılı değil.
Peki.
Ticari kredi bütün hayatın gerçekten bir vazgeçilmezi. Ekonomide can damarı para. Yani bankacılık sistemi. Bankalar bu konuda açıkça <laughs> söylemek gerekirse hangi kıbleye namaz kılacağını bilemiyor. Yani <laughs> öyle bir zorluğu var.
Peki. Hocam çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Bu son cümle anlamlı oldu.
Evet, ağzınıza sağlık. Hocamın zaten cümleleri en son yani ekonomi yönetimi ya da hükümet enflasyonu düşürmedi, enflasyonu kararlarıyla daha da yukarıya çekiyor, azdırıyor enflasyon yarışında.
Ha, evet, evet, evet. <laughs>
Enflasyonla mücadele etmiyor demiştim.
Heh.
Evet, enflasyonla mücadele etmiyor, enflasyonla yarışıyor.
Yarışıyor. Aynen, aynen.
Aynen öyle. Tam cümle buydu. Enflasyonu mücadele etmiyor, enflasyon yarışıyor diye. Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Yani, iyi ki varsınız. Sağ olun.
Estağfurullah.
Siz de öyle hocam.
Sağ olun, sevgiler.
Aklınıza sağlık.
Şimdi bugün Erhan Hoca'nın yazısına da